Herkese merhabalar. Gezgin Amcanın serüvenlerine hoş geldiniz. Sevgili gezginler, bugünkü durağımız Kocaeli ili sınırları içerisinde bulunan doğa harikası Maşukiye. Biz bu paylaşımı yaparken çok keyif aldık. Umarız siz de izlerken keyif alırsınız. Hazırsanız hep birlikte serüvenimize başlayalım. Kocaeli'nin Kartepe ilçesine bağlı bir belde olan Maşukiye, göz kamaştıran doğası ve huzurlu atmosferiyle ülkemizin en popüler yerlerinden birisidir. İzmit'e 20 kilometre, Kartepe'ye 13 kilometre, Kocaeli il merkezine ise 36 kilometrede mesafede yer almaktadır Maşukiye. İstanbul, Kocaeli, Sakarya ve Bursa illerine yakın mesafede olduğundan özellikle hafta sonları ziyaretçi akınına uğruyor bu şirin belde. Maşukiye adını aşık anlamına gelen maşuktan almış olup uzun bir süre çevre illerdeki yeni evli çiftlerin balayı güzergahı olmuştur. Tam da bu yüzden halk tarafından Maşukiye'ye gelen aşık olur söylemi ortaya atılmış ve köyün adı Aşıklar Köyü olarak tanınmaya başlanmıştır. 1860'larda kurulan Maşukiye'ye ilk gelenler Kafkas Rus Savaşı'nın ardından bölgeye yerleşen Çerkes halkıdır. Çerkeslerden Murat Bey köyün kurucusu olarak bilinmektedir. 93 Harbi zamanında Batum'dan gelen bir grup ile seneler sonra Karadeniz'den ve Romanya'dan göçler ile buraya yerleşenler de bölge nüfusunun daha çok artmasını sağlamıştır. Gezginler, organik serpme kahvaltısıyla müthiş enerji alacağın, alabalık tesislerinde balığın başrolde olduğu sofralarda mest olacağın bir köy arıyorsanız, Maşukiye bunun için en iyi adrestir. Ziyaret etmek için belli bir mevsimi olmayan Maşukiye bölgesi her sezon bambaşka bir güzellik sunuyor ziyaretçilerine. Tamam gidelim ama Maşukiye'ye nasıl gideriz diye merak ediyorsanız İstanbul'a yaklaşık 120 kilometre, İzmit'e 20 kilometre, Bursa'ya 150 kilometre mesafede olduğundan özel aracınızla veya turlarla bölgeye rahatlıkla gidebilirsiniz. Maşukiye'de ilkbaharda uyanan doğayla nefis bir manzara eşliğinde çok güzel bir tatil yapabilirsiniz. Kiraz mevsiminde de ayrı bir güzelliğe sahip olan belde, kış aylarında öncelikli tercih edilen rotalar arasında bulunmaktadır. Akdeniz ve Karadeniz ikliminin birleştiği noktada konumlanan bölgede iki iklimin de etkileri görülmektedir. Yazları sıcak, kışları ise soğuk olan Maşukiye, Kartepe'ye yakın olduğundan kar görme ihtimali de çok yüksektir bu beldede.
Maşukiye'de doğayı doyasıya teneffüs edebilmek için ziyaret tarihi olarak genelde bahar ayları tercih ediliyor ama Maşukiye beldesi yılın her mevsimi ziyaret için ilk önce tercih edilen bir bölgedir. Maşukiye'ye doğru yola çıkmayı düşünüyorsanız ve nerede kalacağınıza hala karar vermediyseniz hiç merak etmeyin. Maşukiye otel ve pansiyon bulma konusunda hiç sıkıntı çekmeyeceğiniz geniş bir yelpazeye sahiptir. Her bütçeye uygun konaklama seçenekleriyle ister ahşap bir bungalovda ya da konforlu bir otel odasında yerinizi ayırtabilirsiniz. Maşukiye'de konaklamak için ister ahşap bir bungalov seçin, ister konforlu bir otel odası seçin. Ne seçerseniz seçin, sonuçta huzurlu bir ortamda dinleniyor olacaksınız. Maşukiye ve çevresi gezilecek yerler ve yapılacak aktiviteler bakımından da oldukça zengindir. Bol bol doğa yürüyüşüne çıkabilir, kuş seslerine kulak verip kendinizi doğanın huzurlu kollarına bırakabilir, Kartepe'de kayak yapabilir veya göl kıyısında romantik bir yürüyüş yapabilirsiniz. Heyecan yaşamak istiyorum diyorsanız zipline, ATV ya da UTV'ye binebilirsiniz. Kartepe'nin eteklerinde yemyeşil doğası ve tertemiz orman havasıyla yenilenmenizi sağlayacak bir tatil için ne bekliyorsunuz gezginler? Maşukiye sizleri bekliyor. Bölge aynı zamanda birçok tatil bölgesinde göllere ve ormanya, tabiat parkı ile hobbit evlerine yakın olması sebebiyle tam bir turizm cennetidir. Maşukiye'ye kadar gelmişken Sapanca'yı ve Sapanca Gölü'nü görmeden dönmemelisiniz. Bu sevimli köyün yanı başında bulunan Sapanca'yı keşfe çıkıp Sapanca Gölü'nü deniz bisikleti ya da kano ile gezebilirsiniz. Sapanca Gölü'nün kıyısında yürüyüş yapıp ormanın mis kokusundan derin bir nefes alarak içinizi doğanın bol oksijeniyle doldurabilirsiniz. Sevgili gezginler, Maşukiye'ye kadar gitmişken Sapanca Gölü'nü ziyaret etmeden aman kesinlikle dönmeyin. Şimdi sıra sizde değerli gezginler. Serüvenimizi beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizi izleyin. Değerli yorumlarınızla kanalımızı destekleyin. Gezgin Amca ile birlikte siz de gezmek istiyorsanız yeni serüvenlerimizde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.